Askerlerin çoğu hayatında ilk defa ayakkabı giyiyor. İlk defa düzenli olarak sağlık kontrolleri yapılıyor, aşıları yapılıyor. En azından Çanakkale cephesinde lojistik ikmal açısından İngilizlerden, Fransızlardan daha iyiyiz.
Bir aylık süreç içerisinde 60 bin mühimmat sarf eden bir itilaf kuvvetine karşı benim 13 bin adet mühimmat istemem fazla görülmemesi gerekir der.
Malkara'dan Gelibolu'ya geçerken Koru Dağı var. Kışın çok sert oluyor. Oradan karayolundan geçmek kolay bir şey değil. Aynı zamanda Saros'tan da düşman topçusu bu yolu da ateş altına alıyor.
Zaten Osmanlı'da asker yaşı 20'dir. O 12 yaşında, 13 yaşında, 14 yaşında askerler falan hepsi hikaye. Yani 600 yıllık Cihan İmparatoru Osmanlı Devleti 13 yaşındaki çocuklarla savaşmadı.
Bir yanıyla devletin temel gücünü devam ettirdiğini ama başka bir yanıyla da sivil yapıların cephe gerisindeki faaliyetlerle cepheye belki deyim yerindeyse küçük de olsa bir merhem olmak amacıyla bir destek olduğunu ve kadınların bu bağlamda cephe gerisinde İstanbul başta olmak üzere önemli görevler icra ettiğini de söyleyebiliriz.
Son muharebe senelerinde şu iki ismi öğrendik. Cephe ve cephe gerisi. Savaşları ordularla milletler beraber yaptı. Herkes kuvvetine, zekasına, işine göre hissesini aldı. Herhangi bir cepheyi bize anlatmak isteyenler ilk olarak o cephenin gerisinden bahsetmelidir.